Bir hastalığı iyileştirmek için Kuran okunup üflenmesinin İslam'da yeri var mıdır?
Kuran okuyup üflenme sadece üfleyen kişinin cebini doldurması için bir işe yarar da o hastayı da psikolojik olarak etkileyebilir ama İslam'da böyle bir şey asla olamaz. Kur'an'ı anlar bir insan. Çünkü Kuran Allah'ın indirdiği kitaptır. Allah'ın dini kişinin doğal yapısına uygun olandır. O doğal yapıyı, yani Kur'an'ın emrettiği gibi yaşarsanız, o yaşamanız sizi hem korkudan hem üzüntüden uzak bir hale getirir. Bunda birçok ayette Allah bildirmiştir. İşte Bakara suresinin 38. ayetine baktığınız zaman bunu da net olarak görürsünüz. Yani Kur'an'a uyan kişi rahatlar. Kuran şifadır. Ama öyle okuyup üflemek değil. Anlamını kavrar, kafanıza yerleştirir, ona göre davranırsanız o zaman o sizin için şifa olur.